Stil danışmanlığı verilirken dünyanın çeşitli akademileri, stil danışmanlığı veren akademilerin ortak takip ettiği bayanlarda 6 stil tipi, erkeklerde 5 stil tipi vardır. Bu 20 senedir danışmanlık veren sayılı akademilerin ortak dilidir. Fakat analiz şekli farklı olabilir. Sonuç hemen hemen aynıdır. Bayanlarda 6 dedik, erkeklerde 5 değişik stile bakılıyor kabaca ilk önce. Tabii ki insanları 12 burcu ayırıp 4 mevsime ayırıp 6 veya 5'e ayırmak tabii ki hani bu ilk etapta genel bir bakış. Ondan sonra karışımlara ve değişik kombinasyonlara giriliyor. Örneğin bir danışan stil danışmanlığı aldıktan sonra fark ediyor ki en azından 2 stili var. Ve ondan sonra da vurgu olarak başka bir stil veriliyor. Aksesuarda veya hafta sonunda kalacak bir vurgu. Fakat iki temel stili olması sıkıcı olmayan bir gardırobun oluşması anlamındadır. Erkeklerde dediğimiz gibi 5 stil. Bu farklı akademilerde değişik tanımlanır vücut tipi olarak. Elması var, armutu var, dairesi var, karesi var, üçgeni var. Veya işte sportivi, doğalı, dramatik veya işte klasik. Adları farklı olabilir ama vücut tipleri bakımından ve analiz esnasında bize yardımcı olacak şablon olmaları bakımından işimize yarar.